Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. sekizinci bölümde karşınızdayım. Muhteşem bir bölüm geçti. Bilginiz olsun, Draki farmları olsun, Genie farmları olsun. Deli bir bölüm geçti. Şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Twitch yayından sonraki droplarla başlayacağız. Ondan sonra seyrimiz devam edecek. En sonunda da küçük bir kumarımız oldu. Büyük de bir kumar. Ne oldu bilmiyorum. Yendik mi, aldık mı, kaldık mı, winledik mi bilmiyorum. Bakacağız. Hele bir gidelim şöyle. Ee, yayın bitti arkadaşlar şu anda. Ben ne kastım? Şunları bir kastık bir kere. İki tane upgrade scroll var. Boost, Base, bir Weapon Breaker, Exceptional Impact, bir tane de Trial var. Bir de bir arkadaşla farm attık Boro'da. Çıkan itemleri ben ona verdim satsın diye. Ee, bir Pets çıktı Mithril. Bir tane kafalık Mithril çıktı. Bir tane donluk Dragon. Hı. Donluk Dragon çıktı. E, bunları satınca getirir. Onları o zaman hesaplarız. Şimdilik bu kadar. Res var zaten bugün. Yarın böyle bir şey sabah J R'sine doğru, daha doğrusu yarın değil de bu sabah J R'sine doğru bir gireceğim. Res geldi. Gireceğim. Eğer açılmışsa hemen şeyden başlarız. J R'den başlarız. Açılmamışsa bakacağız. Hadi bakalım. Evet. Benim için günaydın. Şimdi şöyle yeni server isimleri falan geldi. Server bayağı geç geldi. J R'ye yetişemedik maalesef. Yapacak bir şey yok. Görev yapmaya geldim. Şu görevleri bir verelim. Şöyle bir, şöyle de diğeri tamamdır. Şimdi ben bir Draki Tower'a geçeceğim. Orada belki güzel bir drop alabiliriz. Güzel bir drop alırsak keyifleniriz. Bugün gün içinde kasar mıyım? Ee, bakacağız. Onu şey yapalım. Çünkü bir e, devlet işim var. Bir de motor çalındı ya, işte motoru bildireceğim vesaire. Bir sürü işlerim var. Motorum çalındı bu arada arkadaşlar. Siz bilmiyor olabilirsiniz belki. E, Twitch'te dün konuşuldu da e, kapının önünde duran motoru kilidini vurup götürmüşler. Kamera kaydı da bir şey değil. Şansa yani, adamlar şanslı ya. Yemin ediyorum şaşırıyorum yani. Öndeki kameranın bozulacağı tutuyor evin önündeki. Dağılsın bir durum. Neyse. Çok seri bir şekilde hemen Drakilerime girmek istedim. Bu arada flash bastık mı? Evet, basmamışız. Helal diyorum kendime. Ee, bir de son anda bir Boro dönerken loot ayarını bozmuştum. Evet, onu da sıfır yapayım. Kankalar ben böyle dönmeye başlayacağım. Bir şey düşerse size bildireceğim artık. Evet, şöyle ilk turumuzu tamamladık. Hiçbir şey düşmedi. İkiye geçiyoruz. Güzel. Bir tane Weapon Breaker geldi. İkinci turda gelmesi işte. Birinci turda da birkaç tane atsa iyiydi de. Neyse. Evet, ikinci turdan da bir tane Weapon Breaker'ımız var. Şimdi üçüncü tura geçiyoruz. Evet, üçüncü turda bomboş, hiçbir şey atmadı. Sadece bir tane Cheating Outfit atmış, onu da S T R attı. Güzel. Ee, başka da bir şey yok. Öyle seriden şuna bir <clears throat> upgrade yapayım diyorum. Hemen seri iki, üç, dört. Nerede yandı? Bizim de zaten başka da bir şey beklentimiz yoktu. Evet, şöyle çıtır bir pazar kurdum. Şöyle güzel bir pazar. üç G B'lik bir pazar. Umarım hepsi satılır. Güzel de bir fiyat verdim. seksen beş tarzından yetmiş dokuz seksen tarzı. Umarım satılır. Let's go. Evet, şimdi yayına geçmeden önce saat şu anda altı yirmi üç. Yayın onda, on on buçuk falan gibi. Neler satılmış? Hellbreaker'ın biri gitmiş. seksen M'e gitmiş. Mükemmel bir fiyata gitmiş. Onu söyleyeyim. Mitril eldiven koymuştuk. O gitmiş. E, Trial eldiven yanlış hatırlamıyorsam o gitti. Ex Mirage gitmemiş. Düz Mirage'ler gitmiş. Diğerleri duruyor. E, şöyle bozuyorum. Geniyelik bir yer bakalım. Ondan sonra ne olacak bakalım hemen. Şöyle bir Raven R P'de boşluk gördüm. Buralarda normalde boşluk olmaz. Bir bakalım olayı nedir? Vuruk Tron'u bastım. Bir saat bir deneyelim burada. Öyle başlatayım. Nasıl kestiğimi de görün. D B'mizi, Malis'imizi sonra bayağı da hızlı kesiyoruz ya. Şöyle bir kessin bakalım. D B Malis atmadığım takdirde de hızlı kesiyor. Yalnız biraz recover'ı böyle altmış beş yapalım. D B Malis bayağı iyi kesiyor. Aralığı da şöyle elli üç falan yaparsak recover kısmında potumuz var. Tamam, pot biterse pot basar. D B'yi atsın bir daha. Ha, otoloot'a bakalım. Loot nedir? Sıfır. Tamam, her şeyi alsın abi. Ne düşüyor ne ediyor görelim. Evet, bu böyle biraz dönsün. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi şöyle üç tane Mirage Dagger attı. Bir tane aslında tam olarak bu şekilde attı. Bir de bu var tabii, şimdi item düşer diye aldım onu. Bir saatimiz bitti. Ee, güzel, verimli geçti. Ama şey yavaş kesiyoruz yani bir tane mob her zaman ayakta kalıyor. O bizim için hoş değil. Onu da buffer olmamıza olmam, e, de, debuff olmamıza bağlıyorum. Buffer olsak çok daha güzel döneriz biz burayı. Ama şey olamayacağımız için maalesef. Şunu da kessin, ton atayım. Güzel ya, iyi kasmışız. Tamam. Bir saatte Brahman deneyesim geldi. Şöyle e, ölme ihtimalimiz var. İlk baştan bir açma yapacağım slotu. Açabilirsek şöyle evelerini atayım şunların da. Açabilirsek gireceğim. Umarım ölmeyiz. Şöyle bir o hemen seri bir açayım. Şöyle de başlatayım. Evet. Bakalım dönebilecek bilecek miyiz? Umarım döneriz. D B Malice'i sildim. Sadece heal ve şey atıyor. Üzerimize dört tane potla başlamışız. Bir tane de pagan var. Bakalım bunun çöpünü falan hiç bilmiyorum. Dönebilir mi, dönemez mi onu da bilmiyorum. Şöyle biraz deneyeceğim. Eğer dönebilirse bir saatte burada bir takılsın bakalım ne olacak. Birini at bakayım. Tamam, hemen onu kes. Tamam, bu da olur. Damage iyi. Damage bayağı iyi. Şöyle şunu da kessin bakalım tam oturdu diyeceğim. Eğer bunda da heh, tamam tam oturmuş.
Yok yok, burayı dönemiyor. Yani üç tane falan oluyor. Ee, bir kitleyse bir şey olsa yüzde doksan yer. Başladım başlayalı kaç dakika olmuş? Bir dokuz dakika oldu. iki kere kitlediğini gördüm. Yani o yüzde yüzü bir saat olmasa da iki saat sonra bir şey olacak. O kitten ölür. Yani bir şekilde kesemiyor. Demeci etmiyor. Belki bunun artı yedisi olsa yeter miydi? Bak kitledi şimdi. iki yedi. Ans. Öldük. Olmasam öldüm. Tamam. Direkt kaçarım ama pot olarak gerçekten otuz iki tane pot daha, selam aleyküm yani, bu ne öyle. Şimdilik en iyisi Raven'dı. T S boş, boşa gitmesin. Bir elli dakika Raven'da dönsün bari. Ee, sonrasına bakarız yani. Demek ki buff olmadan, buffer olmadan adam akıllı bir şeyler olmuyormuş. Ee, şöyle ikinci saatimiz de bitti. Tonumuzu atalım. R P'de geldiği için bir dakika, bir dakika mı ne fazla vardı. Onu kullandırtmadım. Ee, şöyle kürümüzü alalım. Ee, ne yapalım? İki tane Mirage Dagger var. Gerisi çöp. Güzel yani beş. beş tane Mirage Dagger gelmiş iki saatte. Bence iyi. Sizce nasıl? Bence iyi ya. Bayağı iyi hem de. Neyse şimdi yayına geçeceğim. Yayından sonra görüşürüz canlarım benim. Şunları da satalım. Arkadaşlar şimdi ee, güzel bir haber geldi ama dün yayın açamadım. Motorum bulundu. Onun işlemleriyle uğraşıyordum. Bugün de adamlar paramparça etmişler motoru falan. Bayağı uğraştım. Dün yayın açamadım. Hani yayından sonra görüşürüz dedik ama dün yayın açamadım. Bugün de e, bugün açacağım. Bugün açacağım. Ama işte video bir gün e, sarkacak, YouTube videosu yapacak bir şey yok. Siz bunu izlediğinizde totalde üç gün geçmiş olacak. Normalde iki günde bir atıyoruz. E, kusura bakmayın o yüzden de. Şu anda Allah her yerim ağrıyor. Motoru sür sür. E, o halde bayağı bir sürdüm motoru yandan. Çok yoruldum. Biraz uyuyacağım. E, akşam da yayın açacağım. Şimdi görüşürüz asıl. Evet kankalar, şimdi Twitch yayınını kapadık. Totalde bugün üçüncü gün işte. Bugün de sabah karşı farm e, atacağız işte, bir şeyler yapacağız. Sonra kapanış yapacağız. Hesap size gösteremediğim iki tane J R oldu. Onları da yendim. Bunları şöyle atıyorum. Arkadaşlar yayınlarla beraber totalde üçüncü güne giriş yaptık. Çok fazla bir şey kasamadık biliyorsunuz. Yani özel hayatımda başımıza işler geldi. E, motoru çaldırdık. Şu bu, tekrar yine söylemeyeyim, başa sarmasın. Genie ile M D kasmıştık. Şöyle M D'leri alalım. Bugün de Weapon Breaker bol bol kastık. Neyimiz kaldı bizim? Bir J R girişimi uyuyacağım. Saat gece üç kırk üç. üç kırk üç şu an. E, J R'ye uyanacağım. J R'den sonra drakilerimizi yapacağız. Ha, unutmadan da görevi yaptık. Görevi de verelim. Biraz şey kastım ben. E, Evil Wizard kastım ama Evil Wizard'dan maalesef Exceptional Impact'ler falan aldık. Biraz şanssızız bu aralar. Niye bilmiyorum ama artık E, Başlıyoruz. Dans diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Çok güzel farmlar atacağız. Uyku düzenimi de ayarladım. Devam edeceğiz. Şöyle abi hemen görevlerimizi yaptık. Bir kere görev kaçırdık. Dünün görevlerini kaçırdık. Ee, şöyle hemen tık dedim. E şöyle tık dedim. Bunları da aldığımıza göre kaç olmuş bu arada bunlar? altı elli dokuz yapma ya. Dünün görevlerini de yapsak bunları altmış iki yapmıştık. Neyse sağlık olsun. Ee, o zaman tamam, J R'de. Bugün J R'yi bir dakika, bir saniyeyle kaçırdım. Öyle söyleyeyim size. Bir saniyeyle J R'yi kaçırdım. Çok sinirliyim. Gittim hemen sinirlenip yattım. Ee, şimdi hemen Draki'ye girelim. Evet şöyle girelim hemen. Umarım güzel geçer. Güzel bir şeyler gelir. Şöyle bir loot'a da bakayım da. Yani güzel. Her şeyi alsın. Güzel. Bir tane Weapon Breaker hemen geldi. Evet. İlk Draki bitti. Bir tane Weapon Breaker, bir tane de çöp attı. İkinciye geçiyoruz hemen. Direkt daha videoyu açarken geldi. Hemen bir tane geldi. İkinciye girdim. Direkt geldi Weapon Breaker ilk yaratıktan. Çok iyi oldu ya. Eğer böyle devam ederse keyfimiz yerine gelir. Evet. ikinci Draki de bitti. Üçüncüye geçiyoruz hemen. Evet, son Draki'den de bir şey düşmedi. İki tane Weapon Breaker aldık. Çok iyi. İki tane de çöp almışız. Evet kankalar, bölümün sonuna geldik. <clears throat> Bölüm bitti fakat son dakika vurgunu yapacağız. Ne gibi? Kastığımız Weapon Breaker'ları basmaya karar verdim. Bunları basacağız. Operasyon şu şekilde. Bunların hepsini artı üç yaptım. Örnek veriyorum, Mirage Dagger'ı artı gidebildiği yere kadar gidecek. Eğer yedi olursa operasyona devam. yedi olmazsa da devam. Eğer her şey, hepsi yanarsa, yani bu bir aslında çok artı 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 altı geçerse artı altı operasyonu bu. Eğer artı artı az geçerse mecbur artı yedi operasyonuna dönüşecek. Ne dediğim ben de bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız şimdi. Bunları bir basacağız. Eğer hepsi yanarsa bir gem protestosu olabilir. Bakalım şimdi Anvil'e geçelim. Evet şöyle başlayalım. Bak bak elim kaşınıyor bak. Vay vay vay, gelecek bir şeyler var o zaman. Bir tane vurdum, dört oldu. Güzel. Bir beş olsa şurada bir beşe yakalım bunu. Yanacağını tahminde bulundum. Şimdi şöyle ikiden bir artı dörde yaptık. Güzel. Çok iyi. Artı dört. Totalde biz ne gibi bir giriş yaptık ki abi? Yani kar zarar ne ki? bir buçuk üç desen altı, yedi, sekiz, dokuz hesabı on. on emlik bir giriş mi yapmışız? Ama bizim o zaman bir buçuk tane artı altı çıkartmamız lazım ki. Abi sakın öyle bir şey yapma. Sinirden gidip bizi herhalde gem mi kırdıracak? Abi bu ne ya? Artı dörde üç tane iki tane gitti. Bu da gitti beşe. Vay vay vay. Vay vay vay. Kanka artı beşe item yapıyoruz ya. Güzel. Bir tane artı altı olsun, korktum ya. Yemin ediyorum şu klavyeye var ya, bir vuruşta klavyeyi ortadan bulacağım. Yani <laughs> oğlum bu basanlar nasıl basıyor ya? Bir taktik şifre bir şey varsa verin abi. Bak ya yazık günah ona mı gitti yine ya.
Allah'ım ya Rabbim, artı altı basamadım. Artı altı. Bu ne şimdi? Banka yine tam takır kuru bakliyat. Bu arada arkadaşlar ee, şöyle bunları da söyleyeyim. Bankadan bir şeyler eksik. Mesela örnek veriyorum Silver Gem falan bir şeyler yok. Mesela Rage yok. Black Gem yok. Green Gem yok. Bunları e, yayında sattık. Ama bunları donate karşılığı olduğu için üzerimize M alamadık. Buraya böyle yüz elli M falan alacağız. Yani çardan alırız onu. En son unutmazsak o şekilde yapacağız. Gördünüz yani artı altıda paket olmuşuz. Ne, ne o zaman olayımız? Bakalım ne yapılabilir? Bir bakalım abi. Evet, şöyle bir G B'ye yakın bir ufak operasyona çıkacağız. Şöyle başlayacağız arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ne yapacağız bilmiyorum şu anda. Yani sıfır bilgi. Heyecandan ne yapacağımı bilmiyorum. Yani umarım bir şey çıkar. Ben de şu şeyden kurtulurum. Hadi oğlum. Hadi güzel bir buz geldi. Ellerden devam ediyor. Artık şu bizim şansımız bir yaver gidebilir mi ya lütfen? Artı altıya item falan yakmalar. dörde. Hızlı kırınca ne oldu? Daha kötü oldu. <clears throat> Şimdi yeşillere geldik sıra. Çok hızlı kırdık onları. Yapacak bir şey yok. Şu yeşillerden bir şey gelir mi? Tamam. Hadi oğlum. Silver bar geldi. Güzel. Güzel. Rage geldi. Aslında hesaplıyorum. Zarar yapmış mı etmiş misinizdir diye. Silver bar'la beraber kurtardık çünkü şu ikisiyle. Ya kurtarmadık. Devam. Raptor çok iyi. Buz. Abi bu yeşil fragmenti gerçekten seviyorum ya. Yani üzüyor ama bazen üzmeyince de ans. Kanka şu dropları görmüyor musunuz ya? Bak Silver Bar, Raptor. Daha dün bu on iki M'di bunun satışı. Hadi oğlum yap bir kıyağını, bir unique ama şey bir unique yani eke töke bir unique. Bir fragment daha. Hadi be oğlum bir şey, bir, bir güzel bir şey ver. Hadi. Nightmare Crystal ve sonuncuyu kırıyorum. Sonuncudan da bir şey atmıyor. Şu iki tane Rage gelmişti. Onları bir deneyelim. Tamam, bunlardan da bir şey atmadığına göre on iki tane Silver Gem geliyor. Üstümüzü boşaltmamıza gerek var mı diye düşünüyorum. Şunları da şöyle aldım mı? Bunları da attım mı? Usları da koydum mu? Tamam. Şimdi okey. Abi Silver Gem. Ne yapacağız? Batıyoruz. Hadi oğlum. Bak sana güveniyorum. Yap bize bir şeyler be. Bir Eagle Eye, bir Heroes, bir Lego, Legionnaire gelmedi. Şu anlık Shell'den gidiyoruz. Shard, Iron Impact, Lady X. Hadi oğlum. Iron Bow. Unique yok mu? Hiç mi yok Unique? Unique hiç mi yok? Unique sıfır mı?
Kankalar Unique sıfır herhalde, battık. Graham geliyor ve maalesef yani var ya, çıldırmasam mı, çıldırsam mı, kafayı mı yiyeyim? O kadar farm yine boşa gitti ya. Ya moralim sıfır kanka. Bunlar ne abi böyle ya? Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Battık. Niye böyle bir şey yaptım? <laughs> Neyse. Öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz. Bye bye.